Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Videoda sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ayrıca önceki videomda 12.000 kupalık hesabımı 30.000 kupaya kasıyordum. Neyse. Onun ikincisi de gelecek. Video geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Hadi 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 yüklen yüklen yüklen. Bir dakika. Arkadaşlar, ben size bir buz adam profilimi göstermek istiyorum. Yani şu an internet bağlamak vesaire onlarla uğraşmak istemiyorum. Ayrıca eğer video bir anda kesilirse o da şeyden kaynaklı. İnternetin gitmesinden bağlı. Neyse. Bugün de HackerBot profilimle oynamayayım. İnternet bağlatmakla uğraşmak istemiyorum. Başlayalım. En son Nether'a gidiyorum da Nether'a gitmeden önce bir buz adam profilimi göstermek istiyorum size. <clears throat> Hadi yüklen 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 yüklen. Video. İşte buz adam profilim böyle. Şimdi de End'e gitmek istediğim için, tabi bu bölümde End'e gidip oyunu bitireceğiz. End'e gitmek istediğim için Ender gözü ve Blaze toplamam lazım. Bu yüzden de Nether'e gideceğim. Tabi sizin için buraları hızlandıracağım. Yani hiç görmeyeceksiniz. Şimdi gözlerimin içine bakın. Ve evet. Ender gözleri hemen envanterimizde.
Dur başlığımı da giyeyim. Ama başlığı giydiğimizde gözlüğüm gitmesi biraz kötü olmuş ya. Neyse, bu da bir şeydir. Koordinatları ve oynanan günleri açalım. Birinci şahıs. Abi serinin başından beri şu altın bloğunu almıyorum. Bu altın bloğu bir miras olarak kalsın bence. Artık End'e gidecek kadar materyalim var. Ve buraya dönmek için bir taktiğim de var. Onu da göstereceğim size. Bu taktiği uygulayabilirsiniz. Elitra bulmak istiyorum. Tamir büyüsü bulmak istiyorum. Vesaire. Ve sonunda nişancılığımı kullanabileceğim. Harika bir nişancıyımdır. O sırada ben. Ya arkadaşlar bu inek bozuk ya. <laughs> Tamam. Şimdi evime gideceğim. Evim neredesin? Benim evim nerede? Evimi parçalamışlar. Yok, evim şurada. MLG. Çok iyi MLG. Allah. Bir saniye. Ne oluyor şu an? Evet, ufak bir aksilik oldu ama artık hazırım. Ama End'e gitmeden önce evimi bulmam lazım abi. Evimi bulamıyorum. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Burada mı evim? Yok, bu değil. Bu da değil. Şuralarda bir yerdeydi galiba. Aha, buldum evimi. Bakın MLG'yi izleyin. Evet. <laughs> Tabi tabletten MLG'yi atmak gerçekten zor. Aa, beyefendi sabah farkındasınız değil mi? O tamir satıyor musun? Bismillah. <laughs> Abi evin yok olmuş, hala yüzüme kapımı kapatıyorsun. Ne büyüsü veriyorsun sen? Ah be, yumuşak düşüşmüş. Evim evim, güzel evim. Kaç demiri şöyle kendime vereceğim. Demirlerimi buraya koyacağım. Eğer pantolonları koy. Abi bir dakika. Evet, arada bir böyle aksilikler oluyor. Bu yüzden ben de bir şey yapamıyorum. Ama ben buraya elmas kılıç yapmak için geldim. Dın dın. Şimdi şu çubuğu alalım.
Elmas kılıcımız hazır. Artık Nether'a gidebilir. Ay, End'e. Hadi bakalım. Şimdi gözü şu tarafa atıyorum. Bedrock'ta şöyle bir kural var. Köylerin altında end portalı çıkıyor. Atıyorum. Ve orayı gösteriyor. Tamam, lütfen patlama. Let's go. Her göz bana lazım çünkü. Hatta fazlasıyla yaptım, ne olur ne olmaz. Yani bir köy çıkana kadar <gasps> düşüyordum. Tabletten uzun zamandır MLG atmıyorum. Bu yüzden de biraz tepkinli olmakta fayda var. Oğlum bu ne güzel seedmiş bu arada. Bu seed'de açıklamaya yazacağım ben bu seed'in konumunu. Neyse şöyle bir düz gidelim. Az kalsın unutuyordum. Ben yatak almadım. Neyse yolda bulduğum koyunları keserim. Allah Allah, koyunu nereden bulacağım? Üzgünüm. Abi bir koyun daha çıksın. Hem zaten köy bulduğumuzda oradan koyunları keseriz. Şu an biraz odun toplayalım. <clears throat> Kırıldı. Hadi koş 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 koş. Tut tut tut. Tut tut tut. Bı bı bu. Bı bı bu. Bı bı bu. Bı bı bu. Bu. <clears throat> İneklerle bir işim yok. <clears throat> Eğer Stronghold bir şeyin altında, bir köyün altında çıkmazsa ceza olarak gideceğim Brawl Stars'tan 2000 elmas çekeceğim.
Köyün altında bulamazsam dedim yalnız. Kazanırsam da kendime bir şey vermeyeceğim ama kazanırım bence. Evet, kendime çok saçma sapan iddialar koyuyorum. Abi lütfen öyle olsun bu arada. Neyse köye az kaldı diyormuşum. Bir anda mansion bulurum. Dit. Dit dit dit. Tamam. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam, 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 devam. Arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Evet, çünkü devam ediyoruz. Abi bir köy bile çıkmadı. Ben doğru yöne mi gidiyorum? Sadece bir tane. Zaten kendime iki tane hak koyuyorum. Şuradan devam edeceğim. Yün, yün, yün. Yün al. Yün önemli. Abi bu Survivor'ın gitmesini hiç istemiyorum. Oha şu ne? Bu ne? Oğlum oyunum kastı. Yani bu normal çünkü normal Minecraft'ta da oyunum kasıyor ama neyse. Tavuklar var. O koyun mu? Ah be. Oh, let's go. Yapıştırdım. Arkadaşlar sakin olun. Aha bir köy. Evet arkadaşlar. 2000 elmas geliyor mu? Gelmiyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor mu? Abi inşallah gelmez. 2000 elmas beni batırır çünkü Brawl Stars'ta. Köy. Hadi. Lütfen bunun altında olsun. Lütfen. Yani direkt çeşmeden başlayacağım. Bir dakika, ben bu köye geldiysem niye yün topladım ki? Hay benim aklıma ya. Arkadaşlar ben niye yün topladım? Buradan gider bir köylünün yatağına ondan izin isteyerek alırım ya. Boşuna koyun katliamı yaptım.
Neyse. Biz devam edelim. Arkadaşlar, nefesler tutuldu. Hadi bakalım. Let's go! Ben kazandım. İddiayı ben kazandım. Let's go. İddiayı ben kazandım arkadaşlar. 2000 elmas gelmiyor. Oh. Selamlar abi. Bir şey yok. Buradan dümdüz kazacağım. Biraz garantili oynayacağım. Hiçbir şey çıkmıyor. Belki buraya kadar şanslıyızdır. Oğlum. O? Stronghold mu bu? Stronghold kütüphanesi mi? Ah be. Mineshaft'miş. Bundan büyülü altın elma bulur muyuz bu arada? Oo, mağara güzelmiş. Tamam, mağaraya daldık. Burada gösteriyordu. Ya umarım. Umarım buradadır. Şuradan ben bir devam edeyim. <gasps> O Survivor gidiyordu. Abi ben şuraya suyu koyacağım. Öyle atlayacağım. Tamam, sakin, sakin ol. Abi bu mağara ne? Arkadaşlar bu mağara ne? İyi ki yanımda su kovası bulun. Hayır ya. Hayır ya. Neyse.
Sivri damla taşlar var. Nereden kazabilirim? Bir düşüneyim, düşüneyim, düşünüyorum, düşünüyorum. Bir bakayım burada bir yerde mi? Nereye gösteriyor? Orayı gösteriyor. Ya biraz daha aşağıda mı? Abi bu ne? Bitmeyen mor. Aşağı düşsem ölüm. Gerçi su var, ölmem de. Harika, harika. Harika, harika, harika. Oğlum ben şuraya lava düşüyormuşum. Ben şuradan çıkacağım. Karıya. Tut tut tut. Kral. Kırdım. Kırmaz olaydım. Çıktım. Demek ki ne yapmak gerekiyormuş? Her gördüğümüz varı atlamamak gerekiyormuş. Bu ne? Oraya girmeli miyim? Abi mağaranın en derinine indim artık. Burada olmazsa kafayı sıyıracağım diyordum. Bir kazalım şöyle. Oğlum ben nereye geldim ya? Evet, son kazılarım. O. Let's go. Sonunda, sonunda kaç yarım saattir bunu bulmakla uğraşıyorum. Abi bir insan neden Stronghold'u buraya koyar? Neyse gelmişken bir sandık alayım bari. Hak ettim ya. Ve aha da ilk şablonumuz. Yani gerçekten ben bir tane şablonla dayanabilirim. Bırak beni. Buradan inmek istemiyorum. Nereye gidebilirim? Burada bir yer var. Şuradan gidelim. Buradan gitsem. Sonra buraya gelsem. Aha. Aha. Portal odası. Hemen şu spamları kırıyorum. Ve sadece iki göz yerleştirilmiş. Buraya su nereden geliyor acaba? Su altı tapınağı. Evet, su altı tapınağı. Ben şuradaki lavları kapatayım bu arada. Ve spawn point çektim. Biraz uyuyalım ya, kaç gündür uyuyamıyoruz. Allah Allah. Tamam. O zaman hazırsak şu işi bitirelim. Ses açayım.
Let's go. Oha, bu ne oğlum? Ejderha, senin için geliyorum. Elmas kılıcımla beraber. Lan o ne? O nasıl bir uçuş? Abi Ejderha Bey, o nasıl bir uçuş? Lütfen bana açıklar mısınız? Oğlum ejderha buradan bana saldırmasın. Let's go. Üzerime sürme kaptan. Oy Ronaldo. Sanki Ronaldo'yum ya. Oo, sakin ol ahbap. Hadi bakalım. Kaptan sakin. Ben ona şuradan vurabilir miyim? Hayır, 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 hayır. Oğlum. Lütfen bana hasar verme. Oha. Oha. Speed bridge yapıyorum. Abi lütfen buraya gelme. Patlatmışım. Dostum sakın buraya tükürük mükürük fırlatma. Kötü olur da. Mükemmel nişancılığımla. Ha böyle karınca karınca oynamak da bir kötü hissettiriyor ya. Bu da patladı. Oğlum ejderha geliyor ama saldıramıyor. Neden ki? Patlatamadım.
Patlattım. Ejderha, beni bir salar mısın? Let's go. Hadi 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 hadi. Sakin. Kuleleri patlattım diyordum. Neyse, bir tane kule. Burada lütfen sesi kapatın. Bir tane kule kalabilir ejderha. Ben seni o bir kuleye rağmen yenebilirim. Kaçma, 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 kaçma. Yemezler, yemezler. Abi hayır ya. Lütfen bu kısımda sesi kısın. Hadi, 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 hadi. Gel bakayım. Mükemmel nişancılığımla seni tarıyorum ejderha. Ejderha nereye? Gene ses geliyor. Oha, çok pis vurmaya başladım. Ejderha gel buraya. Okla yayımla öldüreceğim seni. O bir vuramıyorum. Ya gel. Let's go. Let's go. Lan tüm experi... A, hasar yemeye başladım. A. Abi yumurtayı alacağım sadece. Tıkladım. Nereye gitti? O bir ejderha, yemin ediyorum her yere tükürmüş ya. Zehir gitti zannettim ya. Yuh, tamam. O. A. Oğlum. A. Evet, oyun bitti. Ama video bitmedi. Atla burayı. Burada doğacağım. Tekrar gireceğim.
Abi yine mi böyle ya? Spiderman atlayışı. Ölüyordum. Ve zehir gitmiş. Hemen şu meşaleyi alalım. Ah be. Bu da gitti. Oğlum tüm meşaleler gidiyor. Kırıl. Bu defa da elime alamadım. Abi gitti meşaleler. Galiba böyle bir mantık var. Yani yapabiliyorum. Ah. Bir dakika, ben hemen şu ayarı düzelteceğim. Bir dakika, böyle değil. Hemen ayarı. Bu arada yayını kapalı unutmuşum. Ayarı düzelttim ve yayını kapalı unutmuşum. Ve ben bir elitre buldum. Bir dakika, giyeyim önce. Giyemedik. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şöyle atlayalım ölümüne. Ama ejderha yumurtasını almadım. Ayarı düzelteceğim dedim. Düzelttim. Bakın artık her yer siyah. Abi yumurtayı almayı unuttum. Yumurtayı alacağım. Hacker botun anısına. Yani aslında hacker bot benim de. Oo. Başka bir hacker bot daha var mı? Onu hiç bilmiyorum. Ama ben şu an buz adam karakterini oynadığım için hacker bot. Ya Allah Allah. Abi illa konuşacağım, illa illa. Gel bakayım sen. Evet, yeni bir koleksiyon eşyası. Ejderha yumurtası. Şimdi Kaan, sen nasıl geri döneceksin? Diyenleriniz olabilir. Aha da böyle. Aha da böyle dünyayı döneceğim. Bir dakika, ben şunu bir diğer elime alayım. Şu elitreyi bir giyelim. Yanlış, bu değil. Şu. Şu uçalım.
Ben ne yaptım? Elytra'ya o kadar çok odaklandım ki büyülü eşyaları çıkarmayı unuttum. Abi belki bir elmas göğüslük gelecekti ya. Of of ya of of. Neyse. İşte böyle dünyaya dönüyoruz. İşte böyle mekanıma geldim. Şimdi bizim köy neredeydi? Şuradaydı. Hemen bizim köye gidelim. Köyler beni çok özlemiştir. Hadi. Hadi. Evime varayım, video bitecek. Hadi. Ve let's go. Evim evim güzel evim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir videoydu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.